Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ eradte en tahya sa'iden urbut hayateke bi ehdafin ve leyse bi eşhasin. Kıymetli Arapça severler, 87. buluşmamızda Arapça metin okuma 87. buluşmada beraberiz. Evet, ilk sözümüzü tercüme etmeye başlayalım. İzâ eradte, istediğinde, isteyince, en tahya, yaşamak istediğinde, saiden, mutlu olarak, mutlu bir şekilde yaşamak istediğinde, yani böyle bir hedefin varsa yapman gereken şey ne? Urbut hayateke, hayatını bağla. Neye bağlayacaksın? Bir ehdafin, hedeflere bağla. Yani o hedefler için yaşa, hayat sür. Ve leyse bi eşhasin, hayatını şahıslara bağlama. Eğer mutlu bir şekilde, mutlu bir hayat sürmek istiyorsan eğer, hayatını şahıslara değil, hedeflere bağla. Hedefler için, ulaşmak istediğin hedefler için yaşa, hayat sür, çalış, uğraş, çabala. Şahıslarla uğraşma. Yani şahıslara bağlama hayatını. Çünkü şahıslar, kişiler gelip geçicidir. Ama hedefler kalıcıdır. Evet, prensipler, ilkeler kalıcıdır. Ama şahıslar, kişiler geçicidir, fanidir. Fani olana bel bağlamak doğru olmaz. Zaten vakit kaybettirir, seviye kaybettirir, mertebe kaybettirir, derece kaybettirir. İkinci sözümüz kıymetli Arapça severler, kısa, yeşil efendim ortamda yazılmış, söylenmiş bir söz, bakalım. İc'al tarikake meli'en bizuhuri vel emeli. İc'al, yap, eyle, kıl. Tarikake, yolunu, yolunu yap. Meli'en, nasıl? Dolu bir şekilde. Bizuhuri, çiçeklerle dolu eyle yolunu. Vel emeli, ve umut ile.
Yani yürüyeceğin yolu, hedefe giden yolu çiçeklerle ve umut ile doldur diyor. Eğer çiçekler olmazsa ve eğer umut olmazsa o yol bitmez. O yol hedefe gitmez ve o yolda herhangi bir yolcunun yürüyebilmesi imkansız hale gelir. Şu halde çiçekler ve umut o yolu sağdan soldan besleyen, gerek güzellikleriyle gerek kokularıyla, güzel kokularıyla destekleyen ve o yolda ulaşmak istediğimiz hedefin içimizde bir umut olarak yeşermesi ne yapacaktır? Yolda samimi bir şekilde mesafe kat etmemize vesile olacaktır. Hiçbir zaman umudumuzu, ümidimizi yitirmeyeceğiz. Evet, bir diğer söz kıymetli Arapça severler. Hünâke e'vâmun temurru fi hayatike dûne en yahduse fîhâ şey'un siva en temurra. Güzel bir söz. Diyor ki hünâke e'vâmun, bir takım seneler vardır. Temurru, geçer gider. Fi hayatike, ömründe, hayatında. Dûne en yahduse fîhâ şey'un. Geçer gider ama bu senelerde, bu yıllarda hiçbir şey meydana gelmez. Siva en temurra, geçip gitmesi dışında. Yani öyle yıllar, öyle seneler vardır ki hayatında diyor, ömründe, geçip gitmesi dışında o senelerde, o yıllarda hiçbir şey vuku'a gelmez. Yani böyle sadra şifa, dişe dokunur, hiçbir ilerleme, hiçbir mesafe kat edilmez maddi manevi. Hiçbir hedef tutturulmaz. Sadece o yıllar geçip gittiğiyle kalır. Sen de yaşlandığınla kalırsın. Hedeflerine ulaşamazsın. Şu halde zamanı, yılları boşa harcamamak gerekir. Evet. Bir diğer söz, Shakespeare'e ait bir söz kıymetli Arapça severler. Min meratibil gabai, ahmaklığın ve Ahmaklık demeyelim de ona ne diyelim? Biraz daha yumuşatabilirsek az akıllılığın diyelim veya akıl kıtlığı diyelim. Hadi ahmaklık demeyelim. Akıl kıtlığı diyelim. Akıl yoksunluğu diyelim. Akıl yoksunluğunun ve akıl kıtlığının mertebelerinden birisi de şudur. Nedir o? İtaletün nedemi ala şeyin fate venteha. Evet, kaçmış ve yitip gitmiş olan bir şeye üzülmek ve bunu uzun tutmak, sürekli hale getirmek. Yani kaçıp gitmiş fırsat ve o olay, o hadise her neyse bitmiş, geri gelmeyecek şekilde elden çıkmış. Fakat buna sürekli olarak üzüntü duymak, üzüntü çekmek ve nedamet yaşamak olsa olsa diyor, ahmaklığın diyor, mertebelerindendir diyor, derecelerinden birisidir diyor. Şu halde kaybolmuş, yitip gitmiş, bir daha geri gelmesi söz konusu olmayan şeyler için üzüntü çekmeye gerek yoktur. Bir diğer söz kıymetli Arapça severler. وَمَنْ يَهْتَمُّ بِكَ devmen, yani daimen de okunabilir. Burası devmen okunacak. O ayrı konu. Ve men yehtemmu bike devmen, sana sürekli olarak yani sana daima önem veren bir kimse söz konusuysa ic'al lehu, onun için yap, vatanen, bir vatan yap. Fi kalbike, kalbinde onun için bir yer ayır. Vatan gibi bir yer ayır. La yeliku illa bihi. Ancak ona layık olacak olan bir yer ayır diyor. Eğer birisi diyor sana din kardeşin olabilir, komşun olabilir, arkadaşın olabilir, eşin olabilir. Evet, sana eğer değer veriyorsa bir öğrencin olabilir, hocan olabilir, patronun olabilir, işçin olabilir. Bunları çoğaltabiliriz örnekleri karşılıklı. Ve men yehtemmu bike devmen, her kim ki sana sürekli önem veriyorsa, ilgi alaka gösteriyorsa, ic'al lehu vatanen fi kalbike, sen de kalbinde ona bir vatan, yani bir yer ayır, bir vatan dediği La yeliku illa bihi. La yeliku layık olmaz. İlla ancak layık olur bihi ona. Sana sürekli olarak önem veren birine sen de kalbinde müstesna bir yer ayır. Evet, bir vatan yap kalbinde ve onun sevgisi, muhabbeti, ilgi ve alakası ne olsun? Burada mevcut bulunsun. Sen de ona böyle bir davranışta bulun. Yani yapılan iyiliği veya gösterilen ilgi ve alakayı karşılıksız bırakmamak lazım. Bizim de bu ilgi ve alakaya, bu ihtimama bir cevap vermek adına kalbimizde o kişiye karşı bir muhabbet, bir sevgi beslememiz gerekir. Sözün bize verdiği mesaj bu değerli Arapça severler. Bir diğer sözümüz kıymetli Arapça severler, sabırla alakalı. Es-sabru sabrani. Sabır iki sabırdır. Daha Türkçesi sabır iki çeşittir. Evet. Sabrın bir sabır ala ma tekrahu, hoşlanmadığın bir şey hususunda göstermen gereken sabır ve sabrun bir diğer sabır da ala ma tuhibbu, sevmiş olduğun, sevdiğin şeye karşı sabır. Yani eğer meşru olarak güzel bir şeyse, iyi bir şeyse, doğru bir şeyse, eşittir hayırlı bir şey ise o sevdiğin şey, bunun için ne yapman lazım? Sabır göstermen lazım. Acele etmemen lazım. Yoksa acele edersen o doğru olan, iyi olan, güzel olan ve sonuçta hayırlı olan şey eline geçmez. Unutmayalım ki innallaha ma'as sabirin. Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. <clears throat> Bir de ilk söylediği sabır neydi? Hoşlanmadığın şeylere karşı sabır. Bu hoşlanmadığın şeylere karşı sabır daha geniş düşünelim. Tabi kötü olan, çirkin olan, yanlış olan eşittir şer olan hususlara da sabır göstermek gerekir. <clears throat> Çünkü onlara da sabır gösterdiğimizde sabrın sonu selamet olacaktır. Yine hayra kavuşulacaktır, iyiliğe kavuşulacaktır. <clears throat> Bir diğer sözümüz değerli Arapça severler, son sözümüz <clears throat> İnşallah, yani 87. dersimizin son sözü. Seyenceli hemmul fuadi ve yezheru ve tumtiru Rahmetu rabbil ibadi fasbir. Seyenceli, çekilecek, açılacak. Hemmul fuadi, kalbin sıkıntısı. Hem sıkıntı değil mi? Fuat kalp. Seyenceli çekilecek, berraklaşacak, açılacak, arı duru hale gelecek. Hemmül fuadi, kalbin üzüntüsü, sıkıntısı geçecek, bitecek de diyebiliriz. Ve yezheru, ve orada bir aydınlanma olacak, bir parlama olacak. Orada bir çiçek açacak. Ve tumtiru, yağacak. Rahmetu Rabbil ibadi, kulların Rabbinin rahmeti yağacak. Fasbir, sabret. Şu halde sabret. Öyleyse sabret. Ya diyor ki kalpteki sıkıntı uzun süre devam etmez. Bir gün illaki bu üzüntü, keder ve sıkıntı geçecektir. Ne demişler? Ne dem baki, ne gam baki. Bu da geçer yahu demişler. Yani iyi olan durumlar da kalıcı değildir. Kötü olan durumlar da kalıcı değildir. Bunlar sürekli yer değiştirir. Gülmek ve ağlamak da öyle. Bir gün gülersin, bir gün ağlarsın. Bir gün sevinirsin, bir gün üzülürsün. Bu dünyanın hali böyledir. Evet kıymetli Arapça severler, bugün de dersimizin sonuna geldik. İnşallah kapatmadan sizleri Allah'a, Yüce Allah'a emanet ederken sol alt köşeden beğenmeyi videomuzu ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekleriz. Allah'a emanet olun.